Selamünaleyküm değerli hocalarım. Kur'an-ı Kerim Arapçası 3. kurumuz için kur kabul sınavı sorularına bir bakalım hep beraber. Merak ediyorsunuz neydi bunlar diye. Kendim bir küçüleyim önce. Evet. Birinci sorumuzda ne varmış? Rahis ha ile yazdır. Noktalı. Rahis değil. İkinci sorumuzda hud'a dal ile yazdır. Dat ile değil. Üçüncü sorumuzda yürüdük sirna, sara yesiru sirna, surna değil. Burada ise ihtelle işgal etti demek. Evet, ne'am demek. Ni'me değil. Tıflul muslim, Müslümanın çocuğu anlamına gelir. İsteşir nefsek, kendine danış. İla olmayacak. Geçişli fiildir isteşara. Hızlı kazandık. Fuzne seri'ine olacak. Seri'une değil. Hal mansup ya ile olacak. Bu soruyu kim işaretlediyse herkese bundan dolayı şey yaptık yani. Hatalı soru olduğu için 4 puan ekledik. La muhalife elif lam takısı olmayacak, yoktur da. Terame yeterame olacak. Yeterami değil. Tefeale yetefealu ilu değil. Tekâthera yetekâtheru mutekâthir olacak burası. Şimdi mastar demiş. Tekâthur olacak pardon. Tekâthur. İnsedde yenseddu insidat olacak burası. Teesseri olması gerekiyor sen bayan. Y olacak orada. Şera'na neşrabu olması gerekiyor. Uyum sağlayacak. Nezzele munezzil olması gerekiyor burası. Meşa maşi. Ekele dayf es-semek. Misafir balığı yedi. Ni balığı mef'ulun bih mansup feta ile olacak burası. Ketebtul kitabe olacak feta ile mef'ulun bih. İbteseme yebtesimu olacak kesre ile. Küçültme kalıbı yapmak için ef'ale değil fuayl kalıbı kullanıyoruz. Fuayl. Asbahat mualecetul yedi el meksura olacak burası. Yedi kesre ile.
Ma etvelu nehrin olması lazım. Çünkü etvele dersek ne kadar da uzun olur. Soru olmaz burası. Lem yekul vav düşer. Tunşeru el kerasi. Kerasi düşünemeyen varlık çoğul. Kursi kerasi. O yüzden burası müennes olması lazım. Hepinize kolay gelsin.